Herkese merhaba dostlar, ben Berkay, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağı bir zamandır video çekemiyordum. Ee, video çekmemizi gerektiren bir konu yok arkadaşlar, o yüzden video gelmiyordu. Bir de çalışıyorum. Bayağı yoğun geçiyor zamanlar. O yüzden videolar çekemiyorduk. Ee, şimdi sizlere WhatsApp'ta mesajlar, mesela Instagram'da geziyorsunuz ve WhatsApp'tan mesaj geldiğinde iki tik görükmemesi için, mesaj gelmemesi için nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. WhatsApp'ta internetiniz kapalı gibi görükecek ama Instagram'da, Google'da, işte nerede istiyorsanız Facebook'ta rahat bir şekilde gezebileceksiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan mesaj gelmeyecek. Bildirimleri kapatarak yapmayacağız bunu. Yani normal tek tikmiş olarak görükecek mesajlar. Bunu nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videonun o kısmına geçelim.
Arkadaşlar şimdi buradan WhatsApp'ın üzerine basılı tutuyoruz. Buradan yani uygulama bilgilerinin olduğu kısma geliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi veri kullanımı kısmı var. Buna basıyorsunuz. Burada mobil veriyi devre dışı bırak diyorsunuz ve Wi-Fi'yi etkisizleştir var. Buna basıyorsunuz. Şu an e, bu ikisini aktif ettiğimizde hem mobil veride Instagram'da gezerken, yani kendi internetinizde Instagram'da gezerken arkadaşlar e, arka taraftan WhatsApp'tan mesaj geldiğinde tek tik olarak görükecek. Wi-Fi'yi etkisizleştirdiğimizde de aynı şekilde Wi-Fi bağlıysa ve Instagram'da ne bileyim, yani Instagram örnek olarak veriyorum. İnternette, sosyal medyada gezerken WhatsApp'tan mesaj geldiğinde tek tik olarak görükecek arkadaşlar. Ee, bu işlemimiz bu kadar. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bu herhangi bir uygulama indirmiyoruz. WhatsApp'ın bilgileri, yani uygulama bilgileri kısmından geliyoruz. Veri kullanımı kısmından. E, bu işlem bu kadar arkadaşlar. Bütün uygulamalarda bu var. Bu kendi uygulaması. İşlemimiz bu kadar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi videomuz bu şekildeydi. Videomu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup daha farklı içerikleri görmek istiyorsanız veyahut da bilmediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Yardımcı oluruz. Telegram sayfamıza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.